Herkese selamlar sevgili dostlarım, değerli takipçilerim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her birinize ayrı ayrı sevgiler, selamlar gönderiyorum hanımlar. Bugün sizinle yıllar geçse de eskimeyecek bir tığ işi örgü modelinin yapımını birlikte çalışacağız. Modelimin anlatımını yaparken şöyle 2 numara 1.75 milim tığ kullanacağım. Ve şöyle ipimde Alize Diva. Kolay bir model olacak. Sizler için anlaşılır şekilde anlatmaya çalışacağım. Dilerseniz hemen modelin yapımına geçelim. Şöyle öncelikle ipimi yanıma alıyorum ve ilk sıradan modelimize başlıyoruz. Modelimizin ilk başını su taşı oluşturarak yapacağız hanımlar. Şöyle bir tane kilit zinciri yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekiyorum. Yapmış olduğum kilit zincirinin hemen yanındakine şöyle bir tane sık iğne yapıp halka oluşturuyorum. 3 tane zincir tığım ipimi aldım. Bu halkanın içine 3 tane trabzan yapıyorum. 2 ve 3. 3 tane zincir çekiyorum. Tığım ipimi aldım. Halkanın içine tekrar 3 tane trabzan yapıyorum. 2 ve 3. Şimdi su taşımızın ilk sırasını yaptık. Döndürüyorum. 1, 2, 3. Tığım ipimi aldım. 3 zincirlik boşluğuma 3 tane yine ikili trabzan yapıyorum. Modelimizin içinde de su taşları olduğu için çok güzel duracak alt kısmı. Sizler isterseniz farklı lastiklere de modeli uygulayabilirsiniz. 2 ve 3. Şimdi ikinci sıramızı da yaptık. Döndürüyorum. 1, 2, 3. Aldım ipimi. Tekrar bu 3 zincirlik boşluğa 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 3 tane zincir. Tekrar aynı boşluktan 3 tane daha trabzan yapıyorum. Şimdi modeli kurabilmemiz için bize ne gerekli hanımlar? Şimdi şuradaki gözden toplamda 4, 4, 4, <clears throat> yani ilk başta 4 tane gözümüz olacak ve arkasından 3, 3, 3 şeklinde göz hazırlayacağız. Yani ilk başta 4, geri kalanlar 3 şeklinde devam edecek. Ben tamamlayıp geliyorum. Şimdi şöyle gördüğünüz gibi ben hazırlığımı tamamladım. 1, 2, 3, 4 artı 1, 2, 3. Yani siz bundan sonrasını artık 3, 3 şeklinde göz hazırlayarak devam edeceksiniz. Bir tane zincir çekiyorum. Şimdi gözüme kadar gelebilmek için bu trabzanlarımın tepelerine şöyle sık iğneler yapıyorum. Burayı bir tane yapsak yeterli.
Trabzanlarımın tepelerinden sık iğnelerle ilerliyorum ve bir tane sık iğne de buradaki köşeden yapıyorum. 3 tane zincir çekiyorum. Tığım ipimi aldım. Bu gözümün içine de demiştim ya modelde su taşları var zaten diye. Buraya 3 tane trabzan yapıyorum. 3 zincir, tekrar 3 tane buraya yine aynı noktadan trabzan yapıyorum. Şimdi hanımlar, burada yapacağımız işlem şöyle ipimi uzatıyorum. Buraya bir tane örümcek yapıyorum. Halkamın buradaki köşemin içine giriyorum. Buraya bir tane sık iğne yapıyorum. İpimi uzatıyorum. İkinciyi yapıyorum. Tekrar burada yine ipimi uzatıyorum. Örümceğimin üzerine bir örümcek daha yapıyorum. Ve diğer gözümün içine giriyorum. Bir tane sık iğne. Aldım ipimi. Bir tane daha örümcek yapıyorum. İpimi aldım ve diğer gözümün içine giriyorum ve buraya 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 3 tane zincir. Tekrar 3 tane trabzan. Şimdi işlemi tekrarlıyorum. Uzatıyorum ipimi. Bir tane örümcek yapıyorum. İlk gözümün içine bir tane sık iğne. Uzattım ipimi. Şimdi buraya üst üste 2 tane sık iğne yapıyorum. Pardon, 2 tane örümcek yapıyorum. Diğer göze bir tane sık iğne ve şimdi tek bir örümcek yapıyorum. Ve en son burada kalan gözümün içine de yine su taşı yapıyorum. 2 ve 3. 1, 2, 3 zincir. Tekrar buraya 3 tane trabzan. 2 ve 3. İlk sıramızı tamamladık. Döndükten sonra yine buraya bir tane su taşı yapıyoruz. Kenarlar, ortalar bu şekilde su taşı olarak devam edecek. 1, 2, 3. 3 tane trabzan. 2 ve 3. Şimdi burada yapacağımız işlem, uzatıyorum ipimi. Bir tane örümcek. Uzatıyorum tekrar ipimi. İkinci örümcek. Şimdi bu örümceklerimi, bu aradaki şu örümceğim var ya iki tane üst üste. Bunun sık iğnesinin tepesine sık iğne ile sabitliyorum. Uzattım ipimi. Yine iki tane üst üste örümcek yapıyorum. Şimdi bu iki tane örümceğimi hem buraya sabitliyorum hem de ortadaki su taşımın üzerine yine su taşı yapıyorum. Dediğim gibi modelin sonuna kadar bu su taşları bizim ara modelimiz olarak devam edecek ve başlarda da yine başta ve sonda da su taşı olarak devam edeceğiz. Şimdi yine uzatıyorum ipimi. Bir tane örümcek. Yine uzattım ipimi. İkinci örümcek. Ve nereye gidiyorum bakın. Buradaki iki tane örümceğimin ortasına sabitliyorum. Uzattım. İki tane yine üst üste örümcek yapıyorum. Dediğim gibi bu modelimiz yıllar geçse de eskimeyecek bir model. Çok da kolay bir model ve yazlık örgülerinize çok çok yakışacağını düşünüyorum. Özellikle bu Alize Diva'da kendinize mevsimlik, yani böyle yazda giyebileceğiniz yelekler yapabilirsiniz. Bluzlar yapabilirsiniz. Şallar da kullanabilirsiniz. Gerçekten güzel bir model. Şimdi bu sırayı da bitirdik. Bakın bu şekilde. Şimdi rengimi de çok güzel açtı diyebilirim. Hemen şu kenardaki su taşımızı tamamlayalım ve diğer sıramıza geçelim. 1, 2, 3. 3 tane trabzan. Şimdi ne yapıyorum? Uzattım ipimi. Bir tane sık iğne. Şimdi şuradaki iki tane örümceğimin ortasına örümceğimi sık iğne ile sabitliyorum. Şimdi iki tane örümcek üst üste. 1, uzattım ve 2. Şimdi buraya da yine bir tane sık iğne yapıp bu iki örümceğimi sabitliyorum. Uzatıyorum, şimdi tek örümcek yapıyorum. Aldım ipimi ve buraya yine Su taşı yapıyorum. Şimdi modeli aslında birinci sıradan kurduk tekrar. Modelin bundan sonrası sadece bu iki sıranın tekrar şeklinde ilerleyecek hanımlar. Şimdi ben burayı da bitireyim. Şu su taşımı da. Ve bakın gerçekten hem rengime hem ipime çok yakıştı. Yani bunda çok güzel bluzlar yapabilirsiniz. Mevsimlik yelekler yapabilirsiniz. Ben de kendime bir tane yapsam mı diye şimdi düşünmedim değil. Özellikle şallar yapabilirsiniz. Çok çok harika duracağını düşünüyorum. Şimdi Alize Diva'da gerçekten çok güzel durdu. Ben size bir de Alize Angora Gold'da hazırlamıştım. 3 model kurdum yan yana. Bakın onda da bu şekilde duracak. Dediğim gibi yazlık örgüleriniz için çok kolay, hızlı ileri götürebileceğiniz bir model. İlerledikçe bu şekilde duruyor hanımlar. Şu ipimizi şuradan alalım da daha net görünsün. Bakın bu şekilde. Umarım modelim beğenilmiştir. Umarım anlaşılır şekilde yararlı bir video olmuştur. Beni buraya kadar izleyen herkese ama herkese çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın, huzurlu kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.